Gıdı gıdı, hadi afiyet olsun. Gel onu ver çöpe atak, karışma. Bu çöp. Çikolatalı mı istiyorsun sen?
Çikolatalı ver şunu.
Bir de vanilya mı vanilya mı?
Oraya söyledin.
Aha. Aha hop. Kız tut bakayım. Korkma anam, korkma kız. Gel. Gel yaklaş, gel tut. Bak tut onu. Aha. Ana. Olmadı mı prenses? Kim yedi dondurmanı?
Vanilya.
Aha da sana bir de vanilya bak geldi bak. Gel. Hadi afiyet olsun. <laughs> Hoppa. Gel kız, korkma, gel gel gel. Kız tut ana. Sen ne istiyorsun?
Hadi Azra sen söyle.
Aynı mı?
Dondurma oldu.
He? Bundan başka?
Tamam hadi alın bakalım.
Bak siz de izleyin, taktik öğrenin, gel. Gel.
<laughs>
Tut bakayım, hadi afiyet olsun.
Kızım arkanda çocuk var, dikkat et.
Gel anam, kız anam bu ne kız? Kız bu ne kız, gel aha hoppala.
Saçlara bak, sen ne ördün yine? Çok güzel olmuş.
Alsana benim dondurmamı.
E niye sen alabilirsin?
Baştan pes etmeyece yok. Cimcime. Herkes kendi alacak.
Ya herkes kendi alıyormuş. Sen yakalarsın, tutarsın, çekersin.
Gel bakayım prenses. Korkma korkma, kandırmam.
Tut kızım tut tut.
Tut. Aha. Hoppala. Abi siz?